Bu ne ya? Muharrem İnce abi. Ulan ben bunu niye kickle oyna dedim? Ben kendim seçiyorum. Chat. Jahrein. Oğuzhan Uğur. Elraenn. <coughs> Abi halk yanlıştı halk. Halk yanlıştı ya. Ahmet Kaya Burak oyunda. Burak oyunda. Şu sıra Arda Güler ya. Ram Volkan Beyaz Kurt. Beyaz Kurt. Lider Gö- Testo'da liderlik vasfı yok. Lider Göregen. Göregen. Bir de iki derdi bence. Ümit Özdağ. Saniye. Gio. Oe abi. Bu adam. Beyaz kurt derim ben buraya. Bu be bu be harbi beyaz kurt. Aa! Lan yanlışlıkla adam. Oğlum o fotoğraf otomatik gelince amına koyayım gitti ya. Burak oyunda baba. Neyse benim adayım belli. Zaten kazanamayacak da yani. Recep İvedik. Recep İvedik. Recep İvedik. Muharrem İnce. Otomatik T attı ya. Şu ara Arda Güler. Şu ara Arda Güler. Gol attı son maçta abi. Ben basit bir adamım. Ya. Yani geldi amına koyayım. Bak yine halk yanlış yapıyor ha. <laughs> Elraenn. Ya chat bak amınıza koyacağım şimdi, Twitter atacaklar bizi bak. Sonra fonlanıyor falan diye. Gidip biri, biri basıyorsunuz ya. Recep İvedik. Beyazım. Beyaz kurdum Recep İvedik. Abi şu ara Arda Güler. <laughs> Var ya. Şu ara Arda Güler abi. Jahrein.
Burak oyunda. Jahrein abi. Jahrein nasıl ya? Jahrein nasıl dördüncü ya?